Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sezon sonu yaklaştıkça peş peşe final haberleri gelmeye başladı diyebiliriz. A T V'nin cuma akşamları yayınlanan Ateş Kuşları dizisi elli dördüncü bölümde Perşembe günü seyirciyle buluşacak ve dizimizde final yapması bekleniliyor arkadaşlar. Aldatmak dizisi ise yetmiş birinci bölümde ekranlara veda edecek. Kanalın salı akşamları yayınlanan Ben Bu Cihana Sığmazam dizisi de final yapıyor. Gerçekten güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken Ben Bu Cihana Sığmazam'ın son gelen haberlere göre final tarihinin öne çekildiği ve iki sezondur yayınlanan dizinin altmış sekizinci bölümde ekranlara veda edeceği. Gerçekten A T V'nin yeni bir değişiklik olmazsa yeni sezona taşınacak diziler ise sadece Kardeşlerim ve Kuruluş Osman dizisi oldu diyebiliriz. Sizler de Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin erken final yapmasına üzülenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Böyle bir dizi final yapmasını isteyenler videoyu beğenelim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.